Evet, bugün 12 Mart 2024. Goa tatilimiz devam ediyor. Güneşin batışını izlemeye geldik bir kez daha. Goa'nın en güzel saati bu saatler. Akşam 6, 6.30. Bu civarlar güneşin batma saati. Bakın deniz buradaydı. Görüyor musunuz ıslak kumu? Deniz buradaydı. Şimdi deniz nerede? Birazdan güneş battıktan sonra bu tam ters yönde olacak gelgit ve su tekrardan şuralara kadar gelecek. Şurada otururken mesela restoranlarda ayaklarınıza dalgalar geliyor, öyle söyleyeyim size. Ama denize <laughs> neredeyse 100 metre mesafe var. Goa sahili daha çok Rus turistlere ev sahipliği yapıyor. Çünkü hayat çok ucuz burada. Ruslar da buraya geliyorlar. İşte günlük 200 lira, 250 liralık kulübelerde kalıyorlar. Oldukça fazla Rus turist var. Goa'ya direkt Moskova'dan seferler var. Birkaç tane Rus turistle tanıştık. Ve hepsi aynı şeyi söylüyor. Hani dedim niye Türkiye'ye gelmiyorsunuz? Burada hep 30 derece diyorlar. Sizin orada yazın hava sıcak ama burada sürekli hava 30-35 derece diyorlar ve haklılar.